Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, çarpanlar ve katlar ile ilgili antibiyotik bilgilerimize devam ediyoruz. Şimdi genellikle çözerken hata yaptığımız bir soru tipini bu videomda sizlerle paylaşmak istiyorum. Sorumuza öncelikle bakalım. Yukarıdaki şekilde, şekildeki yola eşit aralıklarla direk dikilecektir. Yolların köşelerinde bulunan A B C noktalarına da direk dikileceğine göre en az kaç direğe ihtiyaç vardır? Şimdi eşit aralıklarla direk dikeceğiz ve en az direk dikeceğiz. Dolayısıyla biz aralıkları mümkün olduğu kadar büyük tutmalıyız. Eşit de tutacağımız için yüz sekiz ile yetmiş ikinin en büyük ortak bölenine bakmalıyız. yüz sekiz ile yetmiş ikinin en büyük ortak bölenini bulmayı biliyoruz. otuz altıdır arkadaşlar. Yani otuz altı metre aralıklarla ağaç dikeceğiz. Şimdi öğrencilerimiz yetmiş ikiyi otuz altıya bölüp iki, yüz sekizi otuz altıya bölüp üç bulup sonra bunları toplayıp toplam beş ağaç olduğunu söylüyorlar. Halbuki şekil üzerinde bunu çizdiğimizde durum öyle değil. Bakalım. Diktim. otuz altı, yetmiş iki, otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane direk dikilmiş oldu. Demek ki arkadaşlar bizim sorularımızda köşelere de dikilecekse ve yollar da açıksa, açık bir yolsa biz bulduğumuz sonuca artı bir eklemeyi unutmuyoruz. Demek ki açık yollarda köşelere de dikiyorsak artı bir ağaç dikmeyi, artı bir direk dikmeyi unutmayacağız.